Hazreti Adem insanoğlunun atası ve ilk peygamber olarak tüm dinler ve insanlar tarafından kabul edilir. Bunda şüphe yoktur. İdem'in yaratılışı ile insanoğlunun nesli başlamıştır. Allah ise İdem'i topraktan yaratmıştır. Ayrıca bahsedilen bu toprağı Allah bir melekten istemiştir ve melek de toprağı Allah'a getirerek yaratıcımız tarafından İdem yaratılmış ve sonrasında Allah ona kendi ruhundan üflemiştir. Bu içeriğimizde Hazreti Adem'in hayatının kısa bir özetini sizler için derliyoruz. Hazreti Adem'in hayatı. Hazreti Adem, A S S, ilk olarak cennet ve dünya hayatını yaşayandır. O ilk örtünen, ilk utanan, ilk hata yapan ve ilk tövbe edendir. Aynı zamanda Hazreti Adem, ilk tevhid mücadelesi verendir, ilk evlat acısı çekendir ve toprağı ilk işleyendir. İlk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem, bütün insanlığın atasıdır. Hazreti Adem'in, A S S, Kur'an-ı Kerim'de adı yirmi beş defa geçmektedir. O, ülülyazım, en yüksek derecedeki peygamberlerdendir. Allah, bütün isimleri Hazreti Adem'e, A S öğretmiştir. Yüce Allah, bu alemi yoktan var etmiş, yeryüzünde insan cinsinin ilk babası olmak üzere büyük kudreti ile Hazreti Adem'in cesedini topraktan yaratmış ve onu ruhla, ilimle seçkin kılmış ve ona eş olmak için de Hazreti Havva'yı yaratmıştır. Allah'ın emri ile bütün melekler Hazreti Adem, A S için secde etti fakat şeytan secde etmedi. Şeytan bu yüzden Allah'ın huzurundan kovuldu. Bunun üzerine şeytan gerekçesinde haklı olduğunu ispat etmek için Allah'tan insanları doğru yoldan çıkarabilmek için izin istedi. Böylece insan ile şeytan, hak ile batılın kıyamete kadar sürecek savaşı başladı. Hazreti Adem, A S S, Havva annemiz ile birlikte cennette iken yasak meyveyi yemeleri sonrası cennetten çıkarılıp yeryüzüne indirildi ve insanoğlu için dünya hayatı başladı. Hazreti Adem, A S S ile Hazreti Havva dünyaya indirildikten sonra uzun bir süre ayrı kaldılar. Allah tövbelerini kabul edip onları affetti ve birbirlerine kavuşturdu. Hazreti Adem, A S S, ilk defa toprağı işledi, tarım ve hayvancılıkla uğraştı. Hazreti Adem'in, A S S, oğullarından Kabil, Habil'i öldürerek yeryüzündeki ilk cinayeti işledi. Habil öldürüldükten sonra Allah Hazreti Adem ve Havva'ya salih evlat olarak Hazreti Şit'i, A S S, verdi. Hazreti Şit'i, A S S, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçmeyen peygamberlerden biri olup kendisine elli sayfa, suhuf indirildi. Hazreti Adem, A S S, kaç yılında vefat ettiği bilinmemekle birlikte Cuma günü vefat etti. Hazreti Adem'in, A S S, dokuz yüz otuz veya bin sene yaşadığı rivayet edilir.
Hazreti Adem'in, A S S, kabri rivayetlere göre ise Mekke'de Ebu Kubeys mağarasında veya Hindistan'daki Nevz Dağı'ndadır. Hertz, Adem'in Hayatı, J P G, Hazreti Adem mucizeleri ve Hazreti Adem ile ilgili ayetler. Dağ ve taşa elini vurunca su çıkartabilmesi, ağaçları bir işaret ile yerinden kaldırması ve yine bir işaret ile yerine getirebilmesi. Eline aldığı taşların Allah'ı zikrettiğini duyurabilmesi. Tohum vermeye uygun olmayan tarlalarda bile bir gün içerisinde tohum yeşertebilmesi. Ateşe elini tuttuğunda, ateşin onu yakmaması. Yırtıcı hayvanlarla iletişim kurabilmek, onlarla konuşmak. Gideceği mesafelerin kısalması ve oraya kısa zamanda ulaşabilmesi. Bazı taşların da Hazreti Adem ile beraber hareket etmesi. Hertz, Adem'le ilgili ayetler, J P G ilgili ayetler, Bakara Suresi otuzuncu ayet, hani Rabbin meleklere, muhakkak ben, yeryüzünde bir halife var edeceğim demişti. Onlar da, biz seni şükrünle yüceltir ve sürekli takdis ederken, orada bozgunculuk çıkaracak ve kanlar akıtacak birini mi var edeceksin, dediler. Allah, şüphesiz sizin bilmediğinizi ben bilirim, dedi. Bakara Suresi, otuz birinci ayet ve Adem'e isimlerin hepsini öğretti. Sonra onları meleklere yöneltip, eğer doğru sözlüyseniz, bunları bana isimleriyle haber verin, dedi. Bakara Suresi, otuz dördüncü ayet ve meleklere, Adem'e secde edin dedik. İblis hariç, hepsi secde ettiler. O ise, diretti ve kibirlendi, böylece kafirlerden oldu. Bakara Suresi, otuz beşinci ayet ve dedik ki, ey Adem, sen ve eşin cennette yerleş. İkiniz de ondan, neresinden dilerseniz, bol bol yiyin ama şu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz. Bakara Suresi, otuz yedinci ayet, derken Adem, Rabbinden bir takım kelimeler aldı.